Merhaba arkadaşlar, Offenders kanalına hoş geldiniz. Yine ve yeniden bir Ultimate Chicken Horse'la karşınızdayız. Ben Ekin Mobik Koyun'u oynuyorum.
Ben Kaan Dedi Unicorn tabii ki atı oynuyorum.
Ee, ben Lee Boy Burak. Tabii ki kral oynuyorum. Oyun kazanmaktan çok sıkıldım yahu.
<laughs> Ben e, Doğukan Dogi, ben Beyblade oynuyorum.
<laughs>
<laughs>
Üstünden çok uzun zaman geçti, ne yapayım?
Abi burada e, gördüğünüz üzere e, bitiş çizgisi burada abi. <laughs> Ve
Oha.
Hayda.
dönmekte sürekli.
O ne ya?
Biz buradan başlayıp yukarı tırmanmaya çalışacağız. Bu arada bu silonun içine girebiliyorsunuz. Çok cheeky breaky tuzaklar da koyabiliyorsunuz içine. Ben diyorum ki Kaan, ben de bunu böyle koyayım madem.
Ha.
Buradan buraya atlayamayız ama. Hmm. Hadi bakalım.
Araya koy ama yine çıkamayacağız.
Hadi bakalım. Zaten ilk başta buna bir atlayamayacağız. <laughs>
Ben de intihar ettim bile.
Aynen. Abi verdik Ekin'e bini. Hadi bakalım.
Ah!
Yaparsın Ekin. Parayı almayı unutma.
Bu...
Zaten sen kaldın.
Kız nasıl çıktın oraya?
Ha. Ha.
Bak şimdi bak bak puanlara bak bak bak. Oyunun yarısı bitti bile zaten abi.
O haçan. Harbiden mi?
Gençler ee, para koymayın, para koymayın.
Biraz tuzak koyak ya.
<laughs> Ne koyarsanız koyun. Şunu ben şuradan dinaylayayım. Tamam tamam ben neyse sen aldın orayı madem. Ben de böyle bir şey yapayım da.
Ya bu ne biçim bir çekememezliktir ya? Bu ne yani?
Hayır, paçırt diye çıkmak nedir ya?
Hı?
Yaptım oldu. Hı.
Haydi bakalım.
Evet. Plan ne abi şu an?
Ben <laughs> tamam plan, plan, plan işe yaradı.
Ee. <laughs>
<laughs> Aa, aa ben burayı unutmuşum tamamen.
Ben neredeyim lan?
İçine git düş, içine düşebiliyorum ben.
Ah!
Ben hala düşmedim biliyorum ama nerede olduğumu bilmiyorum şu an.
<laughs> Aa, hayır. İnat ettim. Yapacağım. İnat ettim.
Ben neredeyim ya?
Abi
Düşmüşsün.
Düştün şu an sesin geldi.
muhtemelen öldüm. Aynen. Bir de <laughs> ölmedim.
Ben ölmedim. <laughs> Ölmedim.
İnanmıyorum. Bu bu taç benim kafama gökten düşmedi gençler. Bu taç benim kafama gökten düşmedi.
Ha!
Sonunda minimal dansımı da yaptım. Haydi bakalım.
Underdoglar sizi.
Anladım abi.
Haydi tamam. Para alma, para alma, tuzak al. Şu an ihtiyacımız olan şey daha fazla tuzak.
Ben atladım. <laughs>
Tamam. Abi e, e?
Anladım abi.
İnsan mısınız? Niye kara delik koydunuz araya? Bir saniye alt tab yapıp ekrandan başka yere baktım abi. <laughs> Geldiğimde iki ölü bir kız.
Ay.
Kara delik oldu, üç ölü vardı. Hadi bakalım.
Ee,
<laughs>
Ee.
O koyun nasıl zıplıyor öyle? Ben anlamıyorum. Ben çıkamıyorum o tarafa hiç.
abi nasıl çıkıyorsun oraya?
Kardeş e, kol lazım.
I'm so squishy and bouncy.
Kol. Kol.
I squish and bounce.
Kol lazım.
Al buna bas da şimdi gel.
Oo kardeş her şeyi aldınız.
<laughs> Buna bounce.
Ben ne alacağım? Ben gidiyorum.
<laughs>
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 Ekrandan çıkıp gitseydin çok tatlı olurdu.
Al buna bastı.
Aa, buna bansa diye yum. <laughs> Okey abi, herkes mi aldı yumruğu?
Pış diye. Aa.
Bak bak Ekin de kendi yolunu temizliyor.
Nasıl çıkacağım bu yumruktan? Hadi hadi.
Bilmiyorum, göreceğiz.
Anladım abi.
O yumruğa basana kadar abi vurmuyor o yumruk.
Aa, aşağı attım.
Kamera yaklaş ne olur.
Ayrıca bu kamera çok uzak lan.
Ne güzel bloklamışım orayı ya.
Haydi o zaman. Yiğit! Hayır.
Aa.
Bu yumruk diye bu yumruk bana vurmuyor da.
Düşünce, düşünce doğru da. O yumruğun etraftaki kırmızı tuşlara basman lazım vurması için. O normalde başkasını öldürmek için.
Ha.
<laughs> Korkunç bağırıyorlar ya.
Rahatsız.
Evet abi.
Oğlum yemin ediyorum PETA'dan şikayet gelecek.
<laughs> Animal cruelty diye.
O kadar çok aynen o kadar çok hayvan telef ettik ki.
İkimiz aynı şeyi nasıl aldık ya?
İki tane var.
Aynı anda tıklayınca oluyor.
Şey oluyor, çok aynen tıklarsanız öyle yapıyor. Haydi hayır Dokan, Dokan hayır.
<laughs> Hissediyor musun bunu?
Dokan yapma. Dokan yavaş. Dokan yavaş.
Aa.
Ciğerimi söktü. Ekin ne olur.
<laughs>
Sen yapma bari Brutus.
At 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 at.
Yiğit. Hayır.
Abi aradan kesti.
Ben galiba düştüm. Evet.
Ne bu diye bir ses geldi.
<laughs> Galiba rakun sesi o. Rakun nasıl ses çıkarıyor ki abi? Benim hiçbir fikrim yok.
What does the raccoon say?
Does the Raccoon say. Aynen öyle. Un momento.
Ben şunu alayım da.
Hmm.
Ben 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 bu parayı patlatacağım abi. Şu an bana en büyük sıkıntıyı var. Arayı niye patlattınız abi? Nereye basacağız?
Orada bir tane şey var, tahta var.
Sesim içime çıktı bak, kaçtı bak. Böyle. Tahta vardı oğlum.
Bak tahta.
üç metre mi zıplayacağız? Tahta bana mı var?
<laughs>
Ha oraya koy bari. Ee.
At ya gitti ya.
Aa. Neyse ben kendimi feda etmiş oldum sizin için.
Yay.
<laughs> Puan alın diye sırf.
Çık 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 çık. Wow.
Ay!
Abi bak mesela o zıplıyor, ben zıplıyorum.
<laughs>
Hoş geldin tavuk.
E e e e e Hadi.
Ekin öldü mü? Ekin? Abi benim ekranda hala canlı duruyor. Zıpla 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 zıpla. <laughs> Abi kaç.
Lan lan lan.
<laughs> Gel gel. Gel gel buraya hadi. <laughs>
Ne dans ediyorsun lan, ne dans ediyorsun?
Zıpla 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 zıpla. <laughs> Tamam.
Ha.
Ya underdoglar işte böyle. Ya.
La pezevenk.
Ya.
Vay.
Vay.
Böyle oradaki bütün trapleri yok ettin böyle. Underdoglar böyle zıplıyor işte diye sonra. Al hadi bakalım.
Yo.
Tamam, daha kötü yaptın abi şu an.
Aynen. <laughs>
Ben o mavi şeyin ne olduğunu bilmiyorum bu arada.
İçinden trap çıkıyor.
Onun içine basınca şey düşüyor. Trap çıkıyor.
Evet ama ne kadar basabiliyorsun ha? Bir gram da olsa bak basabiliyorum. Okey. Güzel.
Oh be.
O gitsin.
Pek de zor olmadı ya ha.
Evet.
Harbiden ya.
Oğlum ortadaki güzel olan tek trap'i yok ettin çünkü. Ben de sonra gidip öldüm abi. Size de puan vermiş oldum böylece. Ortadaki güzel olan tek trap'i yok ettin abi. Yani hiçbir anlamı yok yani.
Hangi trap'e yakalandın?
Ben o kadar uğraştım, kastım kastım. Underdog'lar comeback'ten aldı böyle, böyle.
O lan!
Tövbe estağfurullah.
Kardeşim fan sevgini biliyorum ama kendime hakim olamadım.
İşte kardeş oyun böyle ama.
Evet ya, fanı niye alıyor?
O şey nereye? Bir tane zıbıdık vardı şu portasyon cihazı. Nerede o?
Bir tane var başka.
<clears throat> Ama aynen şu an patlattı diğerini.
Bir tane daha var. Ha öyle mi?
Ha, ben patlatmadım.
Galiba yani muhtemelen patlattığı şeyin arasındadır diye düşünüyorum. Öteki ben görmedim çünkü.
Yok. Ben ben sadece şeyi patlattım. Ee, eldiveni patlattım.
Saman, yumruk.
Aynen.
Hı.
Aa, bu fanı buraya koyanın da ellerinden öpüyorum.
Aa.
Ya bu işler böyle işte underdog efendi.
Ya ben onu sadece Ekin'e laf olarak söylediydim. Bize başta şey yaptı ya. Underdog'lara bak diye.
Hayda ben oraya nasıl gireceğim şimdi? Ay yanlış yere zıpladım.
Vallahi o senin bileceğin iş. <laughs> Ben bir yolunu buldum.
<laughs>
Haydi bakalım. Underdog.
Zıplasana.
Zıpla zıpla şey, o dönen şey senin arkadaşın.
<laughs> Onu, onu yakalaman gerekiyor. Öyle bir bir condition.
Aynen. Geçen tur verdiğim bir taktik vardı. Use that.
Aa.
Çok geç. <laughs>
Nereye bastın da öldün?
Ben de anlamadım ya. Bazen ekranda bizim farklı görünüyor zamanlama.
Üzüldüm.
Ne trap, ne trap koymuşuz be. <laughs> Haberi.
Ya underdog işte böyle kardeş.
Ola.
Anladım abi.
Ah.
Kardeş bak size çok güzel anime uçağı vereyim. Buradan basıp istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. En son abi ben o bak dediğim gibi güncellemeden sonra oynamadım ben bu oyunu. Şeyden hiçbir fikrim yok şu an yani. Ne derler ona? O kırmızı şeyden muhtemelen sallanacak da yani.
Sallanacak aynen.
Ha. <clears throat> Ama içten içe korkmuyorum. Şimdi hadi bakalım.
E nasıl gideceğiz?
Evet tam olarak onu söyleyeceğim ben de yani.
Kim koydu onu?
Kim koymuş olabilir?
Ben, sen, sen koymadın mı? <laughs> Yok ha pardon.
Hayır.
Fancımız, özür dilerim.
Doğukan mı koydu?
Horoz tabii ki.
Vay dedi.
Bak adam adam geçti.
Geçiliyormuş valla.
Biz bilerek koyuyoruz ama artık ustalaştık.
<laughs> T.
Adam geçti de ben de burada öldüm, hadi bakalım. Hadi kan yaparsın.
Hadi Kaan.
Kendi koyduğum tuzağa düştüm abi.
Aa.
Aha.
Aa, Aa!
Çok, adam çok güzel oldu ya. Aa, aa bir şey merak ettim lan. Şu helikopter.
Hala ölmedi bu arada oğlum, adam hala geliyor.
Ah, ha, ha,
Harbi mi?
O,
Haydi.
ha, ha.
o.
Ha, oh.
Sakin sakin.
Sıkıntı yok.
Hadi Kaan. Dramatik zoom.
Ah.
<laughs> Abi düşün düşün böyle. Abi senin zamanlama kabiliyetini sıçayım.
Yok abi.
<laughs> Kapıyı bekleyeceğiz, açılacak ve zıplayacaksın yani.
Zıplasana. Zıpla.
One eternity later.
Atla.
Atla.
Bence heh, bence arkadaşlar Kaan'ı intihara sürükleyebiliriz.
Oh.
Ne diyorsun?
<laughs> Gerçekten olabilir böyle.
Hadi.
Abi peer pressure'la böyle.
Hadi Kaan.
Bence öldürmeliyiz.
Atla abi.
Yay. <laughs>
Çok korkunç lan.
Oh.
Iskaladın sandım ya. Bir
Oh.
Ben de.
ıskaladın.
O ne?
Arkadaş sola bastım, sağa gitti karakter.
Ya be.
<laughs> La he la he.
Demek ya he he. Demek ya he he. Çık. Al sana ya he he.
Hayır lan.
<laughs> Hocam hocam sayfa yetmedi.
Oh oh. Yine yine kağıdı bitirdim.
Bir sayfa daha alabilir miyim? Haydi o zaman üç, iki.
Başladı.
Do you guys know how numbers work? <laughs> Neyse başlayın, tamam.
No.
Allah Allah. Zaten ilk şey herkes yapacak dedim.
Ölmeyi başardım. <laughs>
Aynen Ekin ve Kaan bir şekilde ölmeyi başardılar abi.
O kedi niye ayakta?
Impatient as fuck.
Abi Sphinx çünkü yani. Kanka yaştan gelen bir şey.
Ha.
Biraz büyüdükçe <laughs> sabır da geliyor insan. Adamsın Doğukan.
Ortamın en büyüğüyüm ve öldüm.
Neyse her zaman.
Yaşlı olan şey değilmiş yani. Hadi ben de alayım şunu.
Seninki kekoluk ya. <laughs>
Aşkım teleportu kapının önüne koysana bir kez bizim tarafa.
Hani bunu buraya koyayım, burayı. Abi bu arada benim mouse hakikaten kafayı yemeye başladı ya.
En ucu, en öbür ucu.
Bir acayip. Hadi benim oyunum bozuk, sizin bahanenizle.
Ben beceremiyorum.
Beyin, beynim bozuk.
Oğlum onun üstüne o şey kim koydu?
Kalın kalın orada. <laughs> Abi kim teleporter koydu buraya?
Abi o ne?
Haha aferin aşkım. <laughs> Sayende kazandık.
<laughs> Kendi kuyusunu kazmak olsa gerek. Adilik kazanamaz Ekin.
Ay ay bitti. İyiydi bu.
Oo Kaan gel gel. <laughs> Gel. Parti var gel.
<laughs> Sen sen yana, ben buraya.
Kanka nereye koyayım? Ayağı yok. Ters yönüne koyacağım gel. Sen biraz daha ilerlet, buraya getir sen buraya. Hah, ben de buraya koyacağım. Tamam koy abi. <laughs> Demek demek sonra teleporter koymak ha.
<laughs>
Yok öyle bir dünya. Haydi. Hop, Allah ölüyordum.
Ee, kara delik yedi.
Yiğit! Allah pek de yiğit değilmiş. Kaan'a yaradı diye. <laughs>
Evet.
<laughs>
O az önce atlamıştım ben o mesafeyi, ne oldu ya?
Harbiden lan ben de alayım.
Oha.
Abi ne de güzel atlamıştım. Teleporter'ı oturtmuş sonra pislik ya. Ah benim favorim. En çok puanı bununla kasıyorum ben.
Hmm.
<coughs> Bence artık teleporter'a hayır. Onu oraya koymadaki amaç nedir Ekin? Oyun bittikten sonra belki oyun oynamak isterler ekstradan diyor.
Aa. Aa.
Aa.
Allah!
<laughs> Direkt şey geliyormuş lan oraya.
Kendi, kendi kuyuma düşüyordum yine böyle. Hadi kal öyle. <laughs> Değil
Niye bekliyorsunuz ki abi, gelsin.
Anladın mı niye beklediğimizi şimdi?
mi değil mi? Mantıklı.
Ay!
<laughs> Anladı zaten, kilitliyor.
<laughs> Evet anladım.
<laughs> Şimdi benim bir sorum var. O Sphinx bir kalksın gelsin, zıplayacağım. Hop.
Çiçeğe, çiçeğe nasıl geçeceksin?
Bunları binebiliyor muyuz? Evet. Binebiliyormuşuz. Şeyi nasıl mı geçeceğim?
Ben az önce onu... Aa.
Bak hadi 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 lan. Aa, abi öldükten sonra yetişirsen yine puan veriyor da yetişemedim. Çiçek değil mesele de. Mesele <laughs> Kaan'la bizim koyduğumuz Wrecking Ball'la.
Aynen.
Bence patlatmayak. Şu an için güzel ortalık çünkü. Ne diyorsunuz?
Kalsın kalsın.
Bence uygun ya.
Aynen. Hatta bunu da buraya koyayım da insanları kara deliğe gitmeye şey olsun böyle, engel olsun.
İyi ben bunu patlatayım o zaman useless'a.
Ne okey, onu patlatabilirsin. Ha sen de onu oraya koy.
Ay ay.
Bizim geçilmez bir.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Buradan G G, burası kapalı.
Ah. Ucundan değdi.
Lan kapı kapı.
<laughs> Ekin'le yalnız nasıl? Ha tamam, sıkıntı yok, burada kalmamış sorun. Bu zıplayınca daha fazla zıplıyor muydu?
O ba ba ya.
Sıkıntı yok yok.
Skibidi baba ba. Ben orada teleporter'a inecektim ama her şey çok güzel gidecek. Ben kendime yalı alacaktım Kumburgaz'dan. Bütün kazandığım oyunların parasıyla. Aa.
Ah.
Aa, hangi terbiyesiz koydu bu dikeni buraya? Beni geciktiriyorsunuz. Bankalar kapanacak, yetişemeyeceğim.
Nasıl kaydım orada ya?
Öldük.
Ölülerimiz mi zıplıyor?
Abi, abi evet.
Ölmedik ama yani.
O kadar morbid bir görüntüydü ki çok geç fark ettim ben orayı. Neler olmuş öyle? Ay bir bakmadım oyuna. Aa.
Aynısı o, işte aynısı bana oldu.
<laughs>
Birebir aynısı oldu. <laughs>
Geçtim.
Teleporter'ına girseydin keşke.
Vay Mobzi.
Bana bir underdog verse de alsam artık bir oyun.
Değil mi? Onu bekliyor.
Ay tabii canım, şey değil. Tam beceriksizliğin hiçbir alakası yok yani. Ne münasebet.
Evet.
Şimdi kimin en yüksek puan?
Öbür tarafa, öbür tarafa.
Abi ne yapıyorsunuz oraya? Neden? Senin değil mi en yüksek puan? Senin trap'ini sileyim de ben. Sana ekstra puan yazmasın ölenlere.
Benim
<laughs> Abi geçmiş olsun bu arada. Ben orayı gördüm. Düşünmek bile istemiyorum.
Oba.
Ha?
Evet, tak diye gittim.
Bakınız kendi kuyusunu kazmak.
Ay.
Abi. Biri şu ortadakini kırsın, ben öyle gideceğim, uğraşamam. Abi Doğukan iyi çabaladın, ne diyeyim ya.
harbiden güzel geç, geç bir şeyler oldu orada ama ben de anlamadım.
Haydi yiğit.
Vay.
Hayır.
Aa, senden de teleporterından nefret ediyorum. Umarım başka bir evrene ışınlanırsın da oksijensiz kalıp ölürsün.
Şu oyundaki en iyi şey o teleporter ya.
Evet. You and f your teleporter ya. Go away.
Hmm.
Kaan patlat şunu. Kimde? E, kimdeymiş neyse patlatmasın.
Hangisini patlatayım? Teleporter'ı mı?
Never mind.
Teleporter.
Evet. <laughs> Ha, öteki zaten bitiş çizgisinin şeyinde sıkıntı olmaz o kadar.
Aman. Üf.
Aa, onu patlatmasaydın ama güzel.
Abi top böyle sa- Wrecking Ball'ları sevmiyorum ben ya.
<laughs> Onlar seni çok seviyor ama.
İşte o yüzden.
<laughs>
O nasıl bir
Ya üf.
Oh. Mesele demek ki Wrecking Ball değilmiş. <laughs> Şimdi ben şuradan biraz daha bekleyip oyunu uzatıp öleyimdir.
A few inches later.
Beceremiyorum.
Orada nereye ineceksin?
Buraya.
Daf.
<laughs>
teleport?
Daf.
Adam teleportu kullandı ya.
Niye, niye patlattırmadın sanıyorsun oğlum ötekini? <laughs> Me like this game so much. Hmm. Kimin tekerine çomak soksa. Bunu kapatayım da başkası <laughs> girmesin. Hadi gençler. Bu aralıkta yaptık yaptık. Zavarudo diye.
Hayır.
<laughs> Esprinin yapılması gereken zamanda yapmamış olmam böyle. Aa.
İşte time stop olunca normal.
Bir ben mi kaldım?
Doğru zamanda yapamam.
Evet.
Nasıl geçeceğim ben orada?
Evet. Teleporter'a atla.
Nasıl atlayacağım?
Baya.
By the power of editing.
Çok korkuyorum.
Hadi.
Eventually.
Şey ya, önünde varil yok. Ben koymadım varil falan. <laughs> Yay. <laughs> Abi ya. Ve oyun artık o kadar sıkıldı ki puan verememekten.
Evet.
Aa, alamadım. Bunu alayım bari.
Onu yanlışlıkla koydum.
Hop.
Aa.
Bomban yoksa bloğum var kardeş. Buraya bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum aynen.
Ya, ya.
Abi aa, aa, kara deliğinizden de nefret ediyorum. <laughs> Üstünü kim açtı lan onun? Açık mıydı abi onun üstü?
Ah!
Açıldı.
Ha, ben çünkü direkt kaslı hafızası böyle koşa koşa gidip ölüverdim.
Ne şimdi ben ne yapacağım burada?
İlerleyeceksin, aşağıdaki şeye atlayacaksın.
<laughs> Haş. Ben...
Ha.
O biraz daha kalırsam pa- Never mind. <laughs> Biraz daha kadar parçalanıyor diyecektim de Okan parçalanıyor.
Nasıl geçeceğiz oğlum biz burada?
Nasıl geçtim diye düşünmeyecektim. Nasıl geçtim diye. <laughs> Ne diyeceğim ki ben?
Su akar yolunu.
Fanı kim aldı ya?
O oyun o kadar çok bomba verdi ki yalnız böyle. Abi siz bunu yapamayacağınız patlatın bence diye. Bir tek ben mi aldım bomba? Yaşasın. Dur. Kimin tekerine çomak soksam. Yaptığını görmediğim mi sandın?
Ya.
<laughs>
Yapma. Hayır.
Geçiyoruz. Haydi bakalım. Hoppa hoppa hoppa. Hadi. Böyle çok smooth ilerlerim belki dedim. Abi Ekin size ne biçim yumruk attı.
Ah!
<laughs> Çok rahatsız. Abi ya. İyi iyi, iyi. İşime geliyor benim bu durum ya. Bir turn daha. Hop hop. Aa, alamadım. Allah kahretsin. Atom bombasını alayım diyecektim de. Bak ya. E madem ben de bunu patlatayım. Herkes geçsin, kimseye puan vermesin. Patlatmadı üstündeki yüzünden. Haydi bakalım.
Abi kime yedim ya.
Bölüm. Biraz daha planlı oynamam lazım son bölüm. Oraya bir şey geliyor mu? Sanırım temiz.
Ah!
Hayır!
<laughs>
Bu zıplatan aygıt en çok beni öldüren ya, yemin ediyorum. <laughs> G G.
Ay.
Neyse Burak kazandı.
Evet.
E G.
Yine Ultimate Trash.
Leşi kazandı ya. Leşi kazandı abi, yok böyle.
Allah'ım ne kadar şaşırtıcı.
<laughs>
<laughs>
Evet Burak'cığım, bir e, zafer konuşması bekliyoruz senden.
Ee, şimdi ey ey halk.
Balkon konuşması.
Ben şöyle düşündüm taşındım. <laughs> Ee, bu oyunda biraz daha alıştırma yapmanız lazım.
Aha.
Ben yani bir kral olarak şahsen sizinle aynı ortamda bulunmaktan biraz utandım, ne yalan söyleyeyim. Yani böyle hoş değil, hoş değil.
Yıkıldım.
Çıldırırım bak.
Ee, tamam.
İntihara gidiyor. <laughs> Uuu.
<laughs> Tabii ki tamam. Şimdi Kaan gittiğine göre dürüst konuşabilirim. Ben aslında hepinizi çok seviyorum ama bugün sadece Kaan'ı yok etmek istedim.
Efendim?
<laughs> Adını duyup geldi be.
Üzgün.
Efendim?
Şimdi balkon konuşması. <clears throat> Ben böyle işlerde çok iyi değilimdir aslında ama e, hep beraber oynayacağız, hep beraber öğreneceğiz. Umarım bir gün siz de büyük bir çocuk olup galibiyet alabilirsiniz. E, hepinizi gözlerinizden öpüyorum. Ben çöpüme geri dönüyorum izninizle.
Bye bye Trash Panda.
Haydi. Bye bye.
Bye.
Bay bay.
Burası benim. <laughs>
Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik ve bir daha Ultimate Chicken Horse oynamama kararı aldık.
Al.
Eğer bizi <laughs> beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Çan, çan önemli.
Şiir şiir.
Bakın böyle tıklayın, böyle tıklayın.
Bak. Hemen küçük sizin için bir e, canlandırma yapalım. Bu beğen butonu, bu siz.
He.
Hadi bakalım. <laughs>
Böyle böyle.
Evet. Bir kere basın bırakın.
Bir sonraki videoda
Ondan sonra bir daha basınca şey yapıyor ama. Her neyse, kendinize çok iyi bakın.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek
Görüşmek üzere.
Bye.
üzere. Bay bay.
Bay bay.